Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu hayalimi paylaşsam mı, paylaşmasam mı? Henüz gerçekleşmemiş ama gerçekleşmesi için elimizden gelen her şeyi yaptığımız bir hayali başkalarıyla paylaşmak o hayalin gerçekleşmesine etki eder mi? Çoğunlukla böyle bir kanı var. Eğer paylaşırsak olma ihtimalini azaltırız gibi. Gerçekten böyle mi yoksa değil mi? Öyleyse de arkasında nasıl bir mantık var? Bugünkü videoda hep beraber bir göz atalım isterseniz. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii ki konuya teorik açıdan bakacağız. Teoride acaba bunun gerçekten bir etkisi var mı yok mu? Varsa da bunu ne belirliyor? Bununla birlikte teoriden sonra bir de pratik açıdan inceleyeceğiz. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki her zaman teoriyle pratik birbirini tutmayabiliyor. Teoride bildiğimiz şeyleri pratikte uygulamamıza engel olan bazı parametreler devreye girebiliyor ve bu da iki açıdan cevabı farklı bir noktaya götürebiliyor. Şimdi teorik olarak konu şu. Asıl nokta benim kendi deneyimim içerisinde yaşayacağım her şey benim enerjime bağlı. Yani bir başkasının enerjisiyle benim deneyimim şekillenmiyor aslında. Ama eğer bir başkasının enerjisinin benim enerjimi etkilemesine izin verirsem, sonuç olarak benim enerjim değiştiği için benim deneyimimde bir değişiklik oluşabilir. Ve birçok açıdan bakıldığı zaman sanki o kişinin yaptığıyla bizim deneyimimizde bir değişiklik olmuş gibi gözüküyor olabilir. Ama bu çok önemli bir prensibe karşı geliyor. O yüzden bunun böyle olmadığını biliyoruz. O da şu: özgür irade. Hepimiz kendi deneyimimizi sahip olduğumuz kendi özgür irademizle gerçekleştiriyoruz, şekillendiriyoruz, oluşturuyoruz. Ama Bu özgür iradeyi her zaman bilinçli bir şekilde kullanmadığımız için bazen bilinçsiz bir şekilde kullandığımız özgür iradenin aslında başka insanlardan kaynaklandığını düşünebiliyoruz. Dolayısıyla teorik olarak ben henüz gerçekleşmemiş bir hayalimi başkasıyla paylaştığım zaman onun yaptığı herhangi bir yorumun benim enerjimi etkilemesine izin vermezsem o zaman hayalimi başkasıyla paylaşmanın onun gerçekleşmesine olan etkisine sıfır diyebiliriz. Yani hiçbir etkisi yok teoride. Şimdi gelelim pratiğe. Pratikte, gerçek hayatta bu nasıl gerçekleşiyor? Şimdi mesela ben hayatımdaki şu son birkaç yıla kadar her şeyi paylaşmayı çok seven bir insandım. Gayet saf bir şekilde ne istiyorsam, hayatımda ne gerçekleşiyorsa, o günkü, daha doğrusu o dönemdeki hayatımın dinamiklerinde ne gibi gelişmeler oluyorsa bunların hepsini yakın ve samimi gördüğüm, sevdiğim insanlarla gönül ferahlığıyla paylaşırdım. Çünkü onların iyi niyetine inandığım için. Fakat tabii ki onların iyi niyetinden hiçbir şüphe olmamakla birlikte, hatta ve hatta onların iyi niyetiyle birlikte onların yaptığı bazı yorumlar insanın ruh halini etkileyebiliyor. Neden öyle yorumlar yapıyorlar? Çünkü onlar da bizi sevdiği için, bize değer verdikleri için, bizim mutlu olmamızı, bizim iyi şeylerle karşılaşmamızı istedikleri için mutlaka ve mutlaka onlar da iyi niyetle bize yardımcı olmaya çalışıyorlar aslında. Ama tam olarak duymak istediğimiz şey değilse veya duymak istediğimiz doğrultuda bir şeyler değilse o zaman bu birazcık can sıkıcı olabiliyor. Can sıkıcı olunca ne yapıyoruz? Moralimiz düşüyor. Olumsuz tarafa doğru geçiyoruz. Frekansımız düşüyor ve yavaş yavaş daha düşük frekanslı deneyimleri kendimize çekmeye başlıyoruz. Ama hayal ettiğimiz şey, hayal dediğimiz şey her zaman ve her zaman yüksek frekanslı bir şey. Çünkü o bizi çok mutlu edecek, bizi olumlu duygular içerisine sokacak bir deneyim. O yüzden onu hayal ediyoruz ve hayatımızda istiyoruz. Dolayısıyla ona ulaşabilmek için bizim onun frekansına çıkmamız gerekiyor. Ama başkalarından gelen yorumlarla birlikte bizim frekansımız düştüğünde işte o zaman iş oldukça zorlaşıyor. Şimdi bir iyi niyetli olup bize yardımcı olmak isteyenler var. Bir de sanki o kadar da çok iyi niyetli olmayıp, şöyle kibarca etrafından dolaşarak konuşalım. O kadar da iyi niyetli olmayabilip diye bir kelime muhtemelen yok ama neyse devam edeyim ben artık bir kere ağzımdan çıktı.
Sanki bizim o hayalimize ulaşmak istediğimiz yolda ilerleyemediğimizi veya hedefimize varamadığımızı görmekten mutluluk duyan bazı insanlar da olabiliyor. Mesela şöyle hafif karikatürize edecek olursak, diyelim ki bir arkadaşımla karşılaştım. Efe, ne haber? İyi, sen nasılsın? İyi. Ne oldu? Senin bir hayaller vardı. Çekim yasası filan. Olumlu düşünce, olumlu duygular. <laughs> Nasıl gidiyor? İyi mi? İyi, işte henüz olmadı ama olacak. Olacak, evet. Ben inanıyorum. <laughs> İnanıyorsun. İnan sen, inanmaya devam et. Hadi görüşürüz. Gibi bir diyalog oluyor mesela. <laughs> İşte insanın canı iyice sıkılıyor. Çünkü o anda o kişinin yaptığına mı canınızı sıkacaksınız? Yoksa o kişiyle bu kadar açık bir şekilde kendi hayallerinizi paylaştığınızda mı kendinize kızacaksınız? İnsan ikisinin arasında gidip geliyor. Ama kendimize sakladığımız zaman ne oluyor? Ne gibi bir avantajı var? Bir kere öncelikle eğer kendi enerjimize hakim olmaya çalışıyorsak, bir süredir bunun için belirli çalışmalar, belirli yöntemler izliyorsak, şunu çok iyi biliyoruz ki bırakın etraftaki herhangi birisini, sadece tek başımıza kalıp sadece kendi içimizdeki duygusal durumu stabil, oynamadan dengeli bir şekilde tutabilmek için bile oldukça fazla efor gerekiyor. Neden? Olayın kendisi zor olduğu için mi? Aslında değil. Olayın kendisi zor değil arkadaşlar. Bizim zorlanmamızın sebebi bugüne kadar kendi enerjimize hakim olmak için herhangi bir gayret göstermediysek. Diyelim ki 30 senedir hiç böyle bir gayret göstermedik. 30 senenin sonunda bunları öğrenmeye başlayıp kendi enerjimize hakim olmaya çalıştığımız zaman 30 senelik öğrenilmişlikleri unutup yerine yeni öğrenilmişlikler getirmek istiyoruz. Bu da elbette ki birazcık zaman alacak. Zaman içerisinde gerçekten insanın kendi enerjisini idare etmesi, kontrol edebilmesi kolaylaşıyor. Ama bu tamamen bu şekilde yaşamaya alışık olmadığımız için. O yüzden kafamızdaki kendi enerjime hakim olmak çok zor ön yargısını lütfen ortadan kaldıralım. Olayın kendisinde gerçekten bir zorluk yok. İnsan kendini buna adarsa, bunu hayatında bir öncelik haline getirebilirse o zaman inanın o kadar da zor değil. Hatta düşündüğünüzden çok daha kolay. Bütün olay farkındalıkta. Çünkü Bizler bazı şeylerin farkında olmadığımız zaman otomatik olarak gelişen düşüncelerin ve inançların devreye girmesiyle birlikte olmak istediğimiz frekanstan uzaklaşıyoruz. Uzaklaştığımızı fark etmediğimiz için fark ettiğimiz anda olmamız gereken frekanstan çok fazla uzakta olduğumuz için eski frekansa dönmek iyice zorlaşıyor. Ama farkındalık olursa o frekanstan uzaklaşmaya başladığımız anda hemen farkındalığımızla birlikte nereye doğru gittiğimizi fark edip anlayıp ona göre bir hamle yaparsak tekrar o istediğimiz frekansta kalabiliriz. Farkındalığımızı geliştirdikçe, her alanda farkındalığımızı arttırdıkça enerjimizi kontrol etmek de kolaylaşacak. Bir noktadan sonra o kadar enerjinize hakim olacaksınız ki kime neyi anlatırsanız anlatın herhangi birisinin söylediği bir şey sizin enerjinizi etkileyemeyecek. Ama siz yine de onu kendinizde tutmak isteyeceksiniz. Çünkü böylesi çok daha zevkli, çok daha keyifli. İnanın bana, o isteği kendi içinizde tutup kendi içinizde büyüttükçe, o iyice böyle tohumdan büyüyüp filizlenmeye başladıkça, çiçek açtıkça sizin kendi içinizde içeriden o kadar büyük bir mutluluk verecek ki siz zaten artık dışarıyla bunu bu şekilde paylaşma ihtiyacı bile hissetmeyeceksiniz. Dolayısıyla şöyle bir kısaca özetlemek gerekirse teoride gerçekleşmemiş hayallerimizi başkalarıyla paylaşmanın hiçbir sakıncası olmamakla birlikte pratik hayatta bunu bu şekilde uygulamak çok zor olduğu için benim tavsiyem kendinize saklayın arkadaşlar. Kendinize saklayın. Kendinize ne kadar az engel çıkartırsanız o kadar kolay bir şekilde enerjinize hakim olursunuz. O kadar daha rahat ve konforlu bir şekilde istediğiniz hayal neyse ona ulaşabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.